Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, şöyle balkon çiçeklerimle açtım videoyu ama konumuz balkon çiçekleri değil arkadaşlar. Konumuz kohlerya. Kohlerya'dan bazı şeyler, hani sorular da alıyorum. Gülay Hanım, kohleryaları unuttunuz mu? Hiç haber alamıyor onlardan. Son durumları nasıl diye. Ben zaten videosunu paylaşmak istiyordum ama sıra gelmiyordu. Malum yaz işleri, yaz sıcakları, biraz gezi, biraz gezmek, tozmak derken biraz da misafirlerim oldu arkadaşlar. O yüzden bir iki günde video paylaşamadım hatta. Genelde normalde günlük aslında paylaşmaya, düzenli paylaşmaya çalışıyorum. Evet, kohleryalarımızın toprakların üzeri eksilmiş arkadaşlar. Zaten ben dikerken de biraz eksik koymuştum topraklarını. Üzerlerine tekrardan ilave ederim diye. Uzadıkça ilave edersek kök kısımları daha sağlam oluyor. Evet, şimdi hemen o toprak yapısını göstereyim ben size. Evet, şöyle balkonumda arkadaşlar orman toprağı. Her zaman benim bahsettiğim ve çiçeklerime kullandığım böyle bu orman toprağı arkadaşlar. Şu anda bahçe toprağı hiç yok içerisinde. Tamamen orman toprağı. Gördüğünüz gibi toprakların o yaprakların tamamen o çürüntüsüyle torf haline gelmiş bir toprak yapısı. Bunları hemen alacağım ve biraz biraz saksılarımın üst kısımlarına koyacağım ve kohlerlarımın da son durumunu size göstereceğim. Evet, gelelim kohleryalarımıza. Bazı çiçeklerim kendi rengini gösterdi ama birkaç tane daha açmayan kohleryalarım var arkadaşlar. Ama bu pembe prensesimiz hala açıyor. Birkaç ay oldu ama üzerinden hiç çiçeğini eksik etmiyor. Hani bir canlı yayın yapmıştım ya arkadaşlar. Kohleryalarım masamın üzerinde de yer almıştı. Ve hemen benim yanı başımda tam da böyle ekrana gösteren kohleryam buydu. Ben her zaman diyorum ya arkadaşlar, nazara geliyor. Benim çiçeklerim bu kadar bu yılki kadar kötü olmuyordu. Hep böyle ne bileyim nazara gelmiyordu arkadaşlar ama bu sene benim çiçeklerim hemen hemen çoğu nazara gelmeye başladı. Daha ben ekranda gösterdim ama ertesi gün hafif yapraklarını buruşmaya başladıydı zaten. O günden beri hani iyileşir diye bekledim ama artık bu saatten sonra iyileşir diye beklemenin bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi bayağı kötü oldu. Aslında ben bu videoyu biraz daha önce çekmem gerekiyordu. Bu arada kohlerya bakımını hemen anlatayım size. Ondan sonra bu işleme geçelim. Kohleryalar normalde yapraktan tutar arkadaşlar. Çelikten ve rizondan tutar. Hemen şöyle buradaki prensesimi de göstereyim. O kadar bereketli bir prenses ki. Evet, dip kısmında rizonları olmuş ve üst toprağın üst kısmına bile vurmuş. Baya bir bereketli bir rizona sahip şu anda. Evet. Bu rizonları böyle çok büyük olan rizonları 2'ye 3'e bölüp pullar haline getirip de dikebilirsiniz de.
Evet, bizim pembe prensesimiz böyle. Ay, ellerimi de toprağına kusura bakmayın. Az önce toprak elledim, elimi yıkamadan geldim. Çiçek bakmasını biliyorsak toprağı ellemesini de bileceğiz arkadaşlar. Evet, buradaki klasik olan kırmızı kohleryam. Bir diğer ismi Japon küpelisi ve hatta komşu çatlatan ismi var arkadaşlar. Evet, yöre yöre tabii çiçek isimleri değişebiliyor. Hemen şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi yapraktan tutturduğum. Baya bir uzun süre oldu bu yaprakları dikeli. Dip kısmında saçak atıp ve tuttu. Hemen böyle gördüğünüz gibi çelikten tutan var. Böyle dip kısımlarında küçük çelikler oluyor arkadaşlar. Bunlar biraz daha şöyle hemen büyüdükten sonra çeliğinden alıp dikimini yapabilirsiniz. Ve ben şimdi şu anda şöyle göstereyim. Evet, buradaki de benim yapraktan büyüğüm arkadaşlar. Hemen şunu göstereyim. Bu da yapraktan büyüyüp tutup rizon yapıp böyle filiz veren klasik tür kohleryam. Ha, böyle ince yapılı oldu arkadaşlar. Maalesef ki öyle. Ama bakarsanız bazıları çok güzel olurken bazıları ince yapılı oldu. Tabii güneşi az mı alıyor acaba Gülay Hanım diyenler oldu. Güneşi benim tamamen akşama kadar, sabahtan akşama kadar güneş alan penceremde arkadaşlar. Dışarıya koyamıyorum ya, sabah güneşi alan balkonunuza koyabilirsiniz. Ama yağmur alan, su alan balkona koymayın, açık alana koymayın. Çünkü yapraklara leke yapıyor. Fazla aşırı güneşi de sevmiyor. Sabah güneşi alan, böyle loş ışık alan yeri çok seviyor. Açık havada olabilir ama iç mekanda da olabilir. İç mekanda da benimkiler bazıları zayıf oldu ama bazıları çok güzel oldu. Hepsi aynı pencerede, aynı güneşi, aynı ışığı ve aynı bakımı alıyor arkadaşlar. Hemen <clears throat> şunu göstereyim. Benim prensesim tomurcuk yapmış. Bunu ilk defa göreceğim nasıl açacağını. İnşallah sizinle paylaşırım. Evet, bu daha hiç açmadı. Tomurcuğu bile yok. Üzerindeki tozları sorarsanız ağaçtan dökülüyor arkadaşlar. Dip kısmına ağaç yaptım ya. Evet, gelelim bunu ne yapacağımıza. Eğer çiçeğimiz ve sulamasını da anlatayım hemen. Toprağı çok az bahçe toprağı ve az önce gösterdiğim toprak karışımıyla karıştırılmış bir vaziyette. Kesinlikle hiçbir gübre, hiçbir besin vermedim şimdiye kadar. Ve bu prensesimiz de neden oldu bilmiyorum. Ben nazara inanıyorum, nazara geldik diyorum. Çünkü ekranda gösterdikten sonra bu tam ekranın karşısında olan kohleryamdı. Bu hemen biraz yan taraftaydı. Bu prensesimize bir şey olmadı ama bu prensesimiz daha ekrana çıktık. Ertesi gün yaprakları solmaya başladı.
Bunu çiçeğimiz iyileşsin diye beklemekte birazcık fazla vakit harcamamak gerekiyor. Üst kısmını budayalım ki böyle alt kısma gücünü versin, rizonları çürümesin, rizonlarını beslesin. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi çelikler var ama minik minik. Şöyle yapayım ben onları. Evet. Üzerindeki o fazla yaprakları alalım. Hiç bunları besletmesine, yani gücünü almasına müsaade etmememiz gerekiyor. Evet, şöyle temizleyeyim. Ve suyunu da toprak nemi kurudukça verebilirsiniz. Aşırı su vermeyin. Tabağında fazla su biriktirmeyin. Evet. Böyle budamasını yaptım. Rizonlu bir bitki olduğu için rizonunu güçlendirecek ve tekrardan yeniden yeni filizler verecek arkadaşlar. Ben bunu burada dip kısmından da kesebilirim. Buradaki çeliği ayrıca dikebilirim de. Şu anda şimdilik böyle yaptım. Ve buradaki çeliklere gelelim. Daha hala ıslak ve şöyle yaprağını kestim. Bunu böyle de suya ıslatabilirsiniz. Bunu böyle tamamen yapraklarını temizleyip az önceki gibi çeliklerini çelik haline getirebilirsiniz. Evet, işte böyle. Bunu böyle dikebilirsiniz arkadaşlar. Evet, daha önce bir yaprak dikmiştim ve küçük bir de çelik dikmiştim. Ve bunun yanı sıra hemen buraya iliştirdim bunları. Evet, olmaz gözüyle bakmayalım. Rabbim can verecek olduktan sonra verir. Siz yeter ki elinizden geleni yapın. Elinizden gelen güzel bakımı yapın. Evet, hemen bunların dip kısımlarına ya toprak koyacağım arkadaşlar. Hem buradaki rizonu kapatacağım. Hem de buradaki gördüğünüz o cansız kökleri biraz daha şöyle toprağa gömüp üzerine toprak ilave edeceğiz ve biraz daha canlı olsun.
Evet, böyle. Tamamen inşallah Rabbimin izniyle iyileşecek prensesimiz. Buradaki tekrardan bu prensesimizden ben rizonu büyük olduğu için bölmüş iki saksı yapmıştım. İnşallah tekrardan iki saksı olacağız. Tekrardan güzelleşeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben diğer kohleler'imin de dip kısmındaki o toprakları yenileyeceğim. Nasip olursa inşallah Rabbimin izniyle harika da güzel olacaklar. Hemen burada benim ruj çiçeğim vardı. Ruj çiçeğimin de böyle yapraklarını buraya dikmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuttu. Yaklaşık 1-2 aydan beri bunlar burada. İnşallah daha güzel olacaklar. Ve dediğim gibi şurada rizondan diktim bunu da. Çelikten pardon. Çelikten diktim. Diğerleri rizondan dikilme. Bu çeliğinden de diktim. Bunun toprağını da biraz dolduracağım. Şöyle buraya kadar sulamasını yapacağım. Toprak nemi kurudukça sulayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yaprağından ve çeliğinden, hatta rizonundan da üretebiliriz prenseslerimizi. Komşuçatlatan, Japon küpelisi ve kohlerya diyerekten de ismi geçiyor. Özel tür arkadaşlar bunlar. Klasik tür olan da kırmızı. Sadece kırmızısı var. Klasik türden. Bunların hepsi özel tür. Evet. Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan takip edebilirsiniz. Ve beğenilerinizi unutmuyoruz arkadaşlar. Videomuzu izliyoruz ama beğenilerimizi az yapıyoruz. Daha güzel ilerleyebilmemiz için de yeni takipçilerimize de bu arada hoş gelmişler diyorum. Biz ilk defa bu videoda izliyorsanız eğer ve kanalıma da abone olursanız ücretsiz olaraktan ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar oluruz. Evet, kanalımızı paylaşın arkadaşlar. Videomuzu paylaşın ki daha güzel ilerleyelim. Daha güzel videolarla karşınıza gelelim inşallah. Evet, şimdiye kadar destekte bulunan tüm arkadaşlarıma, tüm takipçilerime kucak dolusu sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi, çiçek terapisi diyelim ve bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.
Bol sıhhat, bol bereket ileriki günlerde sizleri bulsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın inşallah. Hoşça kalın.